Kemal Bey, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler ediyorum. Neler söyleyeceksiniz oralardan?
Evet. Evet, biz de sizi duyabiliyoruz.
Öncelikle müsaade ederseniz Muhammed Bey, e, müsaade ederseniz kısaca şu arkamda gördüğünüz bu şatafatlı saraydan bahsetmek istiyorum.
Gir gir abi.
Bu saray aynı şu anda Türkiye'de olduğu gibi dönemin padişahına ait bir saray.
Hı hı.
Ama şimdi nerede? Yok. İşte bu sarayların kalın duvarlarının arkasına sığınanlar, sığınarak hukuksuzluğa imza atanlar. O hukuk uyur ama ölmez asla. O hukuk geldiğinde o yaptıkları haydutluğun, hukuksuzluğun hesabını yine hukuk önünde verecekler. Bugün maalesef yine ayrı bir hukuksuzlukla uyandık. Eğitimci Orhan İnaldı isimli bir öğretmen Kırgızistan'da kaçırılıyor. Ya inanılmaz bir şey. Bundan önce doksanlarda yaşıyorduk bunları. doksanların Torosları transporter oldu. Son dönemde Yusuf Bilge Tunç, Gülistan Doku, Mehmet Bal, Hürmüz Diril, Hüseyin Galip Küçüközyiğit ve son vaka geçen hafta Kenya'da Selahattin Gülen ve bugün ise Orhan Bey. Yani bunlara artık e, maalesef bunun dünya literatüründeki e, karşılığı haydut devlet. Ve bununla ilgili de konuğumuz e, aynı zamanda inisiyatifimizin iletişim koordinatörü Murat Bey. E, tekrar hoş geldiniz Murat Bey yayınımıza.
Hoş, hoş bulduk Mehmet Ali Bey. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bununla ilgili bir e, anınız var bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Cezaevi yıllarında bu şekilde e, Malezya'dan kaçırılan e, bir kişiyle uzun süre kaldınız. E, neler yaşadınız, neler anlattı size bunu bu konuda?
Evet. Ee, iyi yayınlar Muhammed Bey. Ee, Malezya'da iki bin on altı yılında kaçırılan e, Türk A K P hükümetinin kaçırmış olduğu ilk vakalardan biri olan Alaaddin Duman Bey ile iki bin on altı yılında Ankara Sincan Cezaevinde dört ay aynı koğuşta kaldık kendisiyle.
Teşekkür ederim.
Çok ilginç e, olayları anlatmıştı bize. Ben bunların tabii tamamını anlatmak için belki uzun bir zaman gerekiyor. Fakat iki noktaya değinmek istiyorum. Birincisi şu Sayın Mehmet Ali Bey. Alaaddin Bey dedi ki beni hocam Malezya'daki polis ya da Malezya'nın istihbarat birimi kaçırmadı dedi. Bizzat Malezya'daki mafya örgütleri beni kaçırdı dedi.
Çünkü bu eşkıya hükümet, A K P hükümeti ilgili ülkelerin devletleriyle koordineli bir şekilde bir operasyon yapmıyor. Çünkü şu an kaçırdığı öğretmenlerle alakalı uluslararası hukukta hiçbir suç adledecek olay yok. Onun için o ülkelerdeki mafyalarla işbirliği yapıyor. Mafyalara Türkiye halkının paralarını götürüp peşkeş çekiyor ve oradaki mafyaya orada görev yapan hizmet hareketinin öğretmenlerini kaçırttırıyor. Alaaddin Duman Bey şöyle ifade etmişti. Beni mafya kaçırdı. Bir ormanlık alanda günlerce ayaklarıma ve ellerime kelepçe vurarak bana işkence ettiler dedi. Daha sonrasında beni Türk görevlilerine teslim ettiler. Ve ben Türkiye'ye geldiğimde günlerce işkence devam etti. iki bin on altı yılında ve bu işkencelerin ardından hatta anlattığı somut bir iki olay vardı. Yüksek bir binanın e, üzerine çıkartarak seni buradan atarız. Bize bu harekette görevli olan öğretmenlerin, idarecilerin isimlerini ver şeklinde işkence yapmışlardı kendisine. Ve daha sonrasında diyor ki savcılık makamına çıktığımızda savcı bey şöyle ifade etti. Ya Alaaddin Duman'la alakalı açmış olduğumuz bir dosya yok. Hiç bakın, insanı kaçırıyorlar, işkence yapıyorlar. Fakat savcılık makamına gittiğinde hala o insanla alakalı bir dosya açılmadığı görülüyor. Ha, buradan da sayın e, eski hakimlerimizden Kemal Bey bilecek, tam bir eşkıya sistemi. Kanun, hukuk işlemeden sadece mafyaya bir operasyon yaptırılıyor. İkinci bir nokta ise şuna değinmek istiyorum. A K P hükümeti Türkiye'de